Hazreti İsa'nın ölümü ne şekilde olmuştur diye bir izleyicimiz soruyor. Türkiye'den mi, hangi ülkeden bu soru, onu arkadaşlarımız yazmamış.
Efendim, bunun kısacası, kısacası Allah Teala Hazreti İsa'ya söz verdi. Ya İsa inni mutavaffika. Allah senin ölümün doğal olacak. Hazreti İsa Aleyhisselam Maide suresinde diyor, diyor ki e, e, sen beni ne diyeyim e, vefat ettiğinde falamma tuvaffetani, senin doğal bir şekilde beni öldürdüğünde, tevaffinin manası bu, doğal olarak ölmesi, öldürdüğünde kunta ante rakiba aleyhim, benim ümmetim üzerinde sen şahittin, ben gözetçi değildim artık. Tam İsa Aleyhisselam ölümü doğal oldu. E, ayrıntıları bizim elimizde yok.
Evet. Tam konu Hazreti İsa Aleyhisselamken benim de şimdi aklıma bir şey geldi. Geçenlerde bir Berlin seyahati yapmıştım. Orada bir arkadaşımız şöyle bir suçlama ile karşı karşıya, yani bıraktı, yani şöyle bir şekilde suçladı beni veya Ahmediye cemaatini. Diyor ki ben kırk bir tane çeviriye baktım. Bu Hazreti İsa Aleyhisselam çarmıha gerildi mi gerilmedi mi? Bu kırk bir çevirinin hepsi hem fikir bu konuda. Yani çarmıha gerilen kişi Hazreti İsa değildir. Sadece sizin Kur'an-ı Kerim çevirisi Hazreti İsa'nın kendisi olduğunu söylüyor. Dolayısıyla siz Kur'an-ı Kerim'i değiştirdiniz diye bir suçlama yaptı. Kısaca buna da değinir misiniz efendim?
Ama biz bunu çok kere cevap veriyoruz. Tekrar söyleyeyim. Demin söylediğim Maide suresinin ayet-i kerimesi yüz on yedinci ayet-i kerimesi, yani bizde yüz on sekiz olur, sekiz olur bizim çevirimizde. Çünkü biz Bismillah birinci ayet sayıyoruz her surenin. Diğerler ne diyeyim, Bismillah'ın her surenin Tövbe suresi hariç parçası olarak, ayeti olarak kabul ettikleri halde onun birinci ayeti saymıyorlar. Onlar da yüz on yedinci. İsa Aleyhisselam Allah açıkça diyor ki falamma tuvaffaytani, sen beni vefat ettirince kunta ante rakibe aleyhim, sen üzerinde bekçiydin. Bir. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, ashab-ı kiram arasında ihtilaf oldu. Resulullah vefat mı etti yoksa Musa gibi Tur'a mı gitti, onun gibi uzaklara gitti de gelecek diye. Kimsenin aklına gelmedi ki İsa gibi mi göğe çıktı diye. Bu da gösteriyor ki ashab-ı kiramın aklında İsa diye bir şey yoktu. Musa vardı. Yoksa İsa olsaydı mutlaka ondan hiç değilse bir iki kişi bahsederdi. Böyle bir tartışma sürerken Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu minbere çıktı. Dedi ki kim Muhammed'e tapıyorduysa o bilsin ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir ve kim Allah'a tapıyorsa Önce dedi kim Allah'a tapıyorsa bilsin ki Allah haydır, hiç ölmez. Ama kim Muhammed'e tapıyorduysa bilsin ki Muhammed, ayet okudu Kur'an-ı Kerim'de, Ma Muhammedun illa Resul kad halat min kabri Resul, ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir Allah'ın Resuludur ve ondan önceki bütün peygamberler vefat etmiştir. Şimdi eğer birisinin aklında olsaydı ki bu İsa aleyhisselam hayattadır diye diyecekti ki Ebu Bekir senin bu yorumun yanlış. Sen, ben hepimiz inanıyoruz ki İsa aleyhisselam göktedir. Nitekim bu ayetten çıkardığı sonuç da yanlıştır. Sen diyorsun ki ondan önceki bütün peygamberler vefat etti. Nitekim bu ne diyeyim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmiştir. Çünkü o da peygamber, onlar da peygamber. Ee, onun için senin çıkardığın netice bundan yanlıştır. İsa eğer hayatta olabiliyorsa niye Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olmasın? Hepsi dediler ki Hazreti, Hazreti Ömer diyordu Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmedi. Musa gibi şey Tur'a çıktı, uzaklara gitti, geri gelecek diye. O bile dedi ki benim dizlerimin bağı çözüldü. Tamam mı? Takatım kalmadı, yere düştüm. Ben zannettim ki ayet bugün indi diye falan. Tamam mı? Üçüncüsü efendim Hazreti Ali radıyallahu teala anhu vefat ettiği zaman Hazreti Hasan radıyallahu teala anhu Ehl-i Beyt e, hitap etti. Dedi ki bugün Ramazan'ın yirmi yedincisi ve bu gecede Hazreti İsa'nın ruhu kabz edilmişti. Hazreti Ali'nin de aynı gecede kabz edildi. Yani bu kadar bence yeter. Yani eğer ashab-ı kiram sizinle beraber değilse, Ehl-i Beyt değilse, Kur'an beraber sizin böyle görüş savunanlarla değilse, onların çevirileri ne olursa olsun bize hiç böyle...
Aynen, o beyefendinin ölçüsü şimdi çoğunluğa bakıyor. Yani kırk bir yanılmıyorsam kırk bir çeviri.
Ha, o evet.
İşte Hazreti İsa Aleyhisselam yerine başka biri e, çarmıha gerildi. Hazreti İsa'yı Allahu Teala göğe yükseltti falan diye bir görüş var.
Orada bu konuda, orada efendim şöyle bir şey de var. E, nereden bunu öğrenen İsa Aleyhisselam vahiyle mi aldılar? Birisi vahiy olarak mı? Bunu bu yorum yapanlar bunu vahiyle mi öğrendiler? Nereden öğrendiler bunu? Birisi Hazreti İsa'nın yerine efendim oraya çarmıha gerildi falan diye. Bunu nereden çıkardılar?
İşte o Kur'an-ı Kerim'in ayetini o şekilde, hal o onlara benzer göründü ayet-i kerimesi var ya, onu o şekilde maalesef anlıyorlar.
Hayır, o, ha, o evet, onun o ayet üzerinde başka bir gün gerekirse konuşuruz.
Hı hı.
Bugün çünkü çok konu yoksa biz konumuz dağılmış olur.
Evet. Oldu, teşekkürler. Yani aslında bu e, görüşle de şu e, açıklanıyor. Bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya, işte ümmetinin yetmiş üçe bölüneceğinden falan bahsederken orada çoğunluğun haklı olacağını da söylemiyor aynı zamanda yani. O da aslında bir ayrıntı.
Evet, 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 evet. Evet.
Evet, e,